Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Videodan geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Kazım Ava mafya tiplerinin Ferit'i uyarırken konuşmanın için etmesiyle Kazım delirir ve Maho'ya güzel bir kafa göz dalar. Serdar dayısının Ferit'i vurduğunu duymasıyla şoka girecektir ve bunu nasıl yaparsın dayı diye kızacaktır. Ferit'le Kazım'ın durumu iyi olacak ama Kazım ciddi derecede ameliyat geçirecek. Çünkü 3 merminin ikisi de Kazım'a gitmiştir. Mermilerden bir tanesini Ferit yemiştir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.